Merhaba Batuhan.
Ee, merhaba.
Şarkını bölmek istemedim. Nasılsın?
İyiyim.
Evet, biz ne oynayacağız bugün?
Bu
Zıt anlamlı kavramlar.
evet.
Ne demek ki bu zıt anlam acaba?
Bulmak demek aynı olmayanlara.
Bulmak demek. Bulalım o zaman. Açmama yardım et lütfen.
Tamam. Ne açalım?
Açamıyoruz. Hmm, teşekkür ederim. Bunları ne yapalım?
Dökelim.
Dökelim. Evet. Onları biz güzelce diziyoruz değil mi Batuhan? Hepsini böyle dizelim.
Hepsini al. Abi baba efendim canası baba dev parat satarara haşpan arına merkezi ale katli kam bütün bu.
Evet, başlıyoruz. Hazır mısın?
Evet.
Peki. O nedir?
Pastanın zımbıt.
Tatlı.
Zım. Acı. Acı.
Bakayım, göster.
Bak.
Aferin. Peki. Kirli.
Kirli. Çok temiz.
Harika. Peki. Açık. İstersen buraya koyalım.
Aç. Açık. Ee, kapalı.
Evet. Uzun.
Kızıl. Kısa.
Nerede?
O, o yokmuş. Kısa.
Oo. Evet, uzun ve kısa. Hmm, yeniden başlayacağız.
Evet.
Peki. Sert.
Sert.
Ama kafanı vurma olur mu? <laughs> Vurdun mu bile?
Hayır.
Hmm.
Sert.
Evet, sert.
Bak. Yumuşak.
Evet, çok güzel. Onları aşağı fırlatıyoruz.
Tatlı.
Arkasında.
Tatlı, tatlı yapalım.
Olur.
Tatlı.
Ben bulayacağım bu kez.
Acı.
Acı.
Hadi kutu garaja koyalım.
Hadi kutuya fırlatıyoruz. Peki. Arkasında.
Arkasında. Önünde.
Evet. Kutuya.
Hadi kutuya fırlayalım.
Peki. Gündüz.
Gündüz. Gece.
Evet.
Kutuya fırlatalım.
Peki. Kuru.
Kuru. Ee, ıslak.
Neredeymiş?
Islak.
Göster.
Islahı göster.
Bak.
Evet.
Kutuya.
Kutuya gidiyor. Hı hı. Peki. Yeni.
Yeni.
Nerede? Nerede aşkım? Hı, ben gördüm. Güzel, iyice bak. Büyük bir kelebeğin yanında. Evet. Nereye gidiyor? Bütün parçaları parçalar.
Balon aşağı.
Aşağıda.
Aşağıda.
Evet.
Yukarıda.
Bulalım lütfen.
Yukarıda.
Yukarıda. Göster.
Eh.
Evet. Evet, gidiyor. Hoşça kal.
Parçalayıcıya gönderiyor hepsini.
Evet. Genç.
Genç.
Hmm.
Hmm. Bu
Evet, neydi o?
genç.
Genç değil. Neydi o? Ne? Neydi? Ne? Dede. Dede. Yani? Anneanne. Evet ve yaşlı. Yaşlı. Evet. Koyalım. Bütün şunlar şunları parçaladı. Evet. Batuhan.
Boş.
Boş. Ee, dolu. Dolu. Bütün yerini parçalayıcıya gönder.
Evet.
Bütün parçaları parçalayıcıya gönderiyor.
Gittiler. Evet, arkası.
Arkası. Önü.
Kukulinin önü mü?
Evet.
Hmm, nerede bu kukulinin önü? Evet. Aferin. Hazır mısın?
Hazırım.
İçinde.
İçinde. Dışında.
Evet. İkisini de göster.
Tamam. Bütün, bütün parçaları parçalayıcıya gönderiyor. Evet. Peki bu nedir?
Birlikte.
Abla ale. Tek başına. Yalnız.
Hmm.
Nerede, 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 nerede? Ha, tek başına bir kukuli bulacaksın galiba. Evet. Tek başına. O birazcık sanki şişman bir kukuli. O da bir... Ama bir şey söyleyeyim aslında o da evet yalnız.
Önüne getirelim değil mi? Göremiyorsun.
Evet.
Evet. Yakınlaştıralım. Peki Batuhan.
Peki.
Şunlar çok olmuş. Şişman.
Şişman.
Şişman kukuli.
Ş- tek başına.
Tombiş kukuli. Evet ama şişmanın tam tersi nedir?
Zayıf.
Evet, onlar nereye gitsin? Yolunu açalım buradan.
Bütün parçaları gönderiyor. Gitti mi parçalayıcı? Evet.
Hızlı.
Hızlı araba sürmek güzel bir şey mi?
Hayır.
Hızlı araba sürenler ne yapabilir?
Düş. Kaza yapabilir.
Evet.
Yavaşlar.
Yavaş sürmek iyi mi?
İyi. Tamam.
Evet Batuhan geliyor. Kirli.
Kirli. Temiz. Temiz, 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 temiz. Temiz, temiz, temiz. Temiz, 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 temiz. Temiz, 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 temiz.
Evet göster ikisini de.
Oh.
Evet. Nereye gitsin onlar?
Onlar parçalayıcıya.
Çok haklısın. Gitsinler hadi.
Parçalayıcıya gidiyorlar.
Bye bye.
Parçalayıcıya git. Oh.
Hmm, yüksekte.
Aşağıda.
Alçakta.
İkisini de sana
Göster.
parçalayıcıya gidiyor.
Gitsin. Evet.
Bakın parça parçalayıcı gitme.
Evet Batuhan. Yakın.
Yakın. Uzak.
Evet. Göster ikisini de.
Tamam.
Altı. Derinde.
Evet, yüzeyde.
Bakayım. Bir daha göster.
U.
Evet. Nereye gitsin?
Garaja.
Aferin, sen çok akıllısın.
Yani parçalayıcı.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Evet.
Parçalayıcıya gitmez. Git.
Batuhan uzun.
Uzun. Kısa.
Gidiyor parçalayıcıya. Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Gidiyor gidiyor. Evet. Aşağı seni alalım. Dikkatli olalım. Peki kulaklığı çıkalım. Tabii ki.
Evet Batuhan karanlık.
Karanlık. Aydınlık.
Evet. Nereye gidiyor?
Karanlık.
Hadi gitsin bakalım. Parçalan. Evet.
Batuhan büyük.
Parçalayıcı parçalayıcıya gitme.
Büyük.
Büyük kelebek. Küçük kelebek.
Göster o iki tatlı kelebeği bize. Evet. Nereye gitsin Batuhan?
Garajına. Yani
Hoşça kal.
daha bitmiyor.
Evet. Bunları da sen eşleştir bakalım nedir? Bir tane zaten eksiğimiz var. Kapı. Kapı açık. Kapı kapalı. Gönder. Burada da soğuk. Yani soğuk. Soğuk. O nedir? Şu nedir? Soğuk. Şu. Hı hı. O, o, o kutu ağır kutu. Evet, ağır ve hafif kutu bu nedir? O sıcak. O soğuk. Evet, göster bize. Gönder. Hepsini gönder. Hepsini gönder. Ve oyunumuz. Çak. Yapalım. Hadi. Var mısın? Evet. Şurada Melih Batuhan'ın fotoğrafları var.
Gibi tatlı bir Batuş. Değil mi Batuş? Evet. Hadi baştan yapalım. Baştan yapalım. Ama videoyu kapatalım, ne dersin? Hani sen bir şey söylüyordun kanalla ilgili falan, nedir o?
Bilmem, hatırlıyor musun?
Kanalına abone olmayı unutmayın.
Bunu ben mi öğrendim, öğrettim sana yoksa sen kendin mi öğrendin?
Kendim
Nereden öğrendin?
bilmiyorum.
Hmm. Hoşça kal. Görüşürüz.
Hoşça kalın.